Baba.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte cezalı e, göz kırpmama challenge yapacağız. Yani, e, e, birinci kaybedene e, pul biber, ikinci kaybedene bol tuzlu su, su yani tuzlu su.
Bozuldu. Ben tuttum.
Görüyorsunuz işte. Bu da tuzlu suymuş. Suyumuz. Tuzlu gibi görünmüyor ama. Neyse baş Elif ve Emirhan gelecek şimdi yanıma, yanlarıma. Yani abim.
Mer- merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Şunları koyalım, şunları koyalım, elimizde kalmasın yoksa göz kırpmama sonuçta olur.
Bırakalım. Bence de.
O zaman uzatmayalım ya, değil mi?
Hadi başlayalım.
Başlayalım. Üç. İlk Gülşen bağıralım hadi.
İki.
Üç, iki, bir, başla!
Üç, iki, bir, başla.
Ben ilk başta kırpmadım.
Hadi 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 hadi. Çok zor. Ee, arkadaşlar.
Of of gözüm çok kötü ağrıyor.
Hem yanağım.
Evet çok kötü ağrıyor.
Arkadaşlar.
Herhalde ilk kaybeden ben olmayacağım çünkü, çünkü bol pul biber.
İlk kaybeden ben olmak istemiyorum.
Ben de istemiyorum.
Oba!
Baba baba.
Aba!
Çok kötü arkadaşlar.
Kırptım galiba.
Çok kötü değil mi?
Kırptım arkadaşlar. Hatta inanmıyorsanız şimdi kırpayım arkadaşlar. Ben kırptım.
Hmm.
Neyse görüşürüz arkadaşlar. Ben de kenarda kalayım.
Şimdi, şimdi şey.
Ya Gülşen sen mi kırptın? Evet, Elif hala kırpmadı. Ve dayananımız, yani kazananımız Elif.
Neyse en azından bana tuzlu su gel.
Evet. Evet arkadaşlar, birinci kaybedenimiz Emirhan olduğu için ona pul biber veriyoruz. Evet Emirhan'cığım.
İlk önce cezayı ben çekeyim, aynı anda olmasın.
Evet.
Arkadaşlar çok zor ya.
Ve ikinci kaybeden de ben olduğum için e,
Hadi neyse.
Hadi.
tuzlu su içeceğim.
Ay.
Bismillah.
İki.
Ağzım mı yandı gerizekalı.
Çocuk herhalde öyle.
Peçete. Çocuk bir açıldı.
Yuttum.
Tuttun mu? Ama bu kadar da ceza olmasaydı be.
İnan duyuyor.
Acı falan değil, tadı çok kötü.
O zaman bin kaşık yesin.
Elime ver de. <laughs> Birinci kaşık geldi arkadaşlar. Boğazımda gitmeye başladı.
Çok. Neyse en azından şanslıyım.
İkinci olduğu için Gülşen de ben winner olduğum için tabii ki.
Ben yiyeyim. Aa, bitmemiş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne? Sanki denizin tuzu, tuzunu içmişim öyle.
Ama ama Emirhan'a gülüyordun.
Bunu bitirmek zorunda kaldığım için takipçilerim için yapacağım.
Emirhan. Evet arkadaşlar, Emirhan karnı birazcık kötü olduğu için gitti. Çünkü acı biber böyle kötüymüş, tadı kötüymüş. Ondan gitti yani. Ağzı şu an çok kötü.
Abime gülmeseydim böyle bir şey olmazdı.
Ya bana çizdim.
Arkadaşlar tükürüğüm bile pul biberli oldu. Arkadaşlar ben bir su içip geleyim, ondan sonra duygularımızı anlatalım. Olmaz mı? O zaman video videoyu keselim arkadaşlar.
Olmaz.
Biz bir dinleyelim. Çok şey, Gülşen'e bir bakalım. Evet, Gülşen tamamını içti.
Ya arkadaş.
Arkadaşlar şimdi keselim ve az sonra görüşmek üzere.
Güzel. Bilir.
Görüşürüz.
Hayır ben.
Evet arkadaşlar, duygularımız, duygularımı anlatacağım.
Tamam.
Şimdi şey, nasıl desem yani, çok sanki tuzlu su içiyormuş gibi oldu ve çok kötü, iğrenç, midem bulanıyormuş gibi oldu bir de.
Yani arkadaşlar bir baksanız Emirhan acayip kötü oldu. Gülşen de kötü oldu. Yani ben bilir olduğum için ona şey olmadı.
Keşke sen kaybetseydin valla.
Allah'ım.
Neyse. Neyse, şimdi Emir çok kötüydü bir de. Çok şeydi ee, bir de.
Emirhan'ın da ağzı yanıyordu.
Emirhan'ın da ağzı yanıyordu. Kafam karıştı biraz arkadaşlar. Pardon. Şey.
Tamam öyle.
Arkadaşlar
Arkadaşlar şimdi Em Emirhan'ın duyguları şey olacak. Şey olacak.
Arkadaşlar acı yani az bir şey acıydı. Boğazıma kadar çok fazla vurmuyordu ama tadı rezaletti ve az sonra mideme bir vurdu acısı. Yani sonradan gelen bir acı hissi var. Çok acıydı yani. O derece elimde de suyum var.
Herhalde yemek tuvaletine çıkamayacak.
Hepsini tekleyebilirim.
Tamam.
Şu an teklediğini görüyoruz.
Arkadaşlar neyse, görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
O zaman hepinizi seviyoruz. Bye.
Bay bay.
Bye.